Ben bekleyemem ya. Ne beklerim, ben beklerim. Ne yapayım, ne yapayım ya, sen geçeceksin ya o geçecek. Ne yapayım ama? Ben bekleyemem ya, ne yapayım?
Beyinsiz karı.
Bu sende mi?
Hayır, ben almadım. Ben koydum şeye de. Ben sen aldın diye düşündüm. Koltuğa koyduydum.
İnşallah çalmazlar.
Nereye koydun?
Duvarın üstüne.
Aa,
Tekrardan o zaman merhaba diyorum. Yeni bir seriye başlıyoruz artık çocuğumuzun oluşuyla birlikte. Kendi kendimize aldığımız bir vlog çekme kararı, YouTube'a atalım. Hem anı kalsın hem ertesi gün izleriz 5 yıl 10 yıl sonra. Azıcık garip. Kendi kendine video çekme kısmı, alışacağız herhalde. <laughs> Ona da zamanla. Şimdi biz Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Eşim Kıbrıslı, ben Türkiye'liyim ve Güney Rum kesimine gidiyoruz şu anda, Güney Kıbrıs'a. Biraz fazla sıra var.
İnanılmaz kuyruk var. Bayağı, bayağı kalabalık.
Gözükmüyor galiba. Gözükmüyor. İlk önce Türk kapısından geçeceğiz. Sonrasında Akyar İngiliz kapısı diye geçiyor. Oradan geçeceğiz. Türk kapısından geçerken neydi?
SPA. SPA.
SPA kapısı. Öyle bizi <laughs> abone olup ne diyorlar da? Abone olup like atmayı unutmayınız.
Evet. Like, thumbs.
Geldik mola. Şimdi birkaç işimizi halledeceğiz.
Çocuklu aile dramı. Sessiz sessiz gezdik ama Mothercare'e girdik. Tabii ki bu sessizliğimize Marin Efendi dayanamadı. Dedi ki ben uyanayım dedi. Marin'le tanışabilirsiniz. Merhaba. Marincim. Ha? Troublemaker mısın sen? Troublemaker mısın? Troublemaker mısın? Troublemaker mısın? Marincim merhaba de YouTube'a. Annemiz arka tarafta uyku tulumlarına bakıyor. Marin'in mama saati geldi. <laughs> Annesiyle birlikte gidiyoruz şimdi.
Evet. Emzirme time.
Emzirme baby feeding room.
Bir koku var.
Uyandın mı? Acıktın mı? Ne oldu? Sen çok acıktın galiba. Çok mu acıktın? Yemek yiyecek misin? Çok benzer şu anda sana. Gerçekten çok benzer. Benzer mi arkadaşlar sizce?
Dede. Tamam.
Tamam.
Okey. Kapat babası.
Benzer diyenler yorumlarda yazsın. <laughs> Bana da benzer galiba. Kameralara mı oynuyorsun sen? Beyaz. Nasıl bir ten renginiz hiç tutmaz. Hiç tutmaz da. Ama gözler aynı sen. Marincim de tabii ki de. Altı değiştikten sonra keyfi yerine geldi. Soğuk. Molun içi soğuk birazcık. Uzun kollu giydirdik. Kendisi de şapşallık. Yine favori pozisyonumuzdayız.
Special price var.
JD'deyiz. İngiltere'nin spor mağazası aslında. Değil?
Hı hı. Evet.
Bayağı meşhur. Güzel. Ama favori pozisyonumuzdayız yine.
Biraz huzursuzuz.
Huzursuzuz.
Her an ağlayabilirik. Çığlığı basabilirik.
Bunu çıkardım.
Yine aynı yerdeyiz.
Bunu çıkardım.
Değil ama.
Yine mekandayız.
Altımız pis mi? Aynalara bakıyorsun. Aynalara bakıyorsun sen.
Yine mekandayız.
Hı. Bu arada Marin'i uyuttuk.
Başardım. Kaç dakika sürer bilinmez.
Bir yarım saat, bir saat herhalde.
Yemek yerlerine
Serbestiz. Yemek yerlerine geldik. Ne yiyeceksin?
Ben galiba KFC yiyeceğim. Geçen böyle makarna satılan bir yerde yediydim. İsmini unuttum ama çok güzel. Böyle makarnaları falan var, kremalı.
Bugün KFC.
Kabın içine koyarlar ama bugün KFC yiyeceğim.
Tamam da bugün yiyeceğin şeyi anlat bize.
Bugün KFC.
Canım bir gönlün de makarna da sanki ama.
Makarna yesem mi diye gene isterim ama bilemedim. KFC. Değil.
Ha, senin makarnacı burası Milo.
Ha, benim makarna. Milo.
Önüne baksan ya ablacığım. Ben Jailbird yiyeceğim.
Jailbird'e bir bakalım neymiş, nasıl bir şeymiş, bir bakalım.
Yani bayağı yiyen var bu arada bunu. Güzel bir şeye benziyor.
Gel kenardan bakalım ya da böyle geç.
Yo, şuradan bakabilirim. Ne verdin sen? Honey Mustard Rocket.
Evet.
Honey Mustard Rocket. Ben Philly Cheese Stick.
Evet.
Philly Cheese Stick yiyeceğim ben. Bayağı güzel duruyor.
Bakalım ilk kez deniyoruz. Daha önce denemedik ama değişik bir lezzetler olsun dedik. Bir daha onu deneyelim. Neden olmasındı? Why not?
Evet, benim yemeğim bayağı iyi.
Benimki böyle.
Seninkini çok beğenmedim doğrusu.
Ben de. Bir sonraki sefere tabii ki Kaan'ınkinden deneyeceğim.
Bak. Kaan'ın aldığını koyduğu salatada hiç bende yok. Hiç koymadı.
Ağla.
Ağlayacağım. Benimkinin içinde de yazardı. Hiç koymadı ama bana.
Karnımızı doyurduk. Elçim Hanım hala daha doyuruyor. Çocuk sallanıyor.
Sıcak aldı.
Azıcık açayım üstünü.
Yavaş yavaş. Bir bungar. Burası sıcak çünkü.
Marinko uyuyor. Yemeği yedik.
Gidelim şimdi.
Bir turlayalım birkaç şey daha, kahveyi Larnaka'da içeriz. Marin uyurken anne de birazcık bir şeyler baksın. Çocuğu uyuyan annenin dramı mı diyelim? Yoksa çocuğu uyuyan Kaan'ın dramı mı? Yeşili güzelmiş.
20 euro.
Kırmızı potin alman, orada kırmızı potin var.
No.
Niye? Şans, bereket, para getirir <laughs> belki. Kırmızı cüzdan aldın ya. Larnaca sahile doğru ilerliyoruz şimdi. Bir kahve içeriz. Marin uyuyor hala daha annesinin kucağında. Giderken Super Home Center'a bir uğrayacağım. Bir ürüne bakacağım.
Uyandı mı acaba? Kendileri uyandı galiba. Bir de gülücüklerle. Uyandık mı? Evet, Marin uyandı işte. Fazla uyudu ama değil.
İyi uyuduk. Güzel uyuduk.
Şişe falan almamız lazımdı böyle. Süper Home Center'a girdik. Bir bakalım diye. Alalım çıkalım. Ha, güzelmiş o da. Aldık ama.
Tried to deny I had a weakness for you. Tried to hide, I did the best I could do.
Oğlum Nusret misin lan başımıza? Sağa sola koşuyor.
Or another, never really mattered as long as we were together. I was impressed, the tricks worked the tree. Realized too late, I shouldn't tell you how I feel. Well, I feel for you. I am
Larnaca sahile geldik. Elçimin kahve sözünü
Hello. Hello again.
yerine getirsin diye biraz Samsun'u bilenler Atakum'a benziyor biraz burası. Böyle deniz kenarı. Turistik bir bölge aslında, güzel. Yan tarafta restoranlar var bu şekilde. Marinası var orada ileride. Sahil. Marinciğim uyandı, cin göz gibi geziyor. Nerede? Bakın kameralara. Cin göz gibi. İyi uyudu ama. Gerçekten iyi uyudu. Keyfimiz yerinde galiba bugün. Şu anda. Daha da yerinde keyfin.
Uyandık yeni.
Ha, yeni uyandık.
Bakalım.
Kahve keyfi Marin'in.
Karşıda deniz.
too deep, I cannot say. Some things just ain't meant to be.
Bizi çekmeye başlıyor.
Hello. Marinci. Durmadan annen.
Bak kameraya bak.
Bir kahve iç be, al bir kahve iç. Al, al çek. Al.
Bu kimindi?
Ama neye ağladın şimdi? Neye ağladın? Ayakta mı durmak istiyor? Ayakta mı durmak istiyor? Ayakta mı durmak istiyor? Al git kameraya git. Neye gitmek istiyorsun? Neye gitmeye çalışıyorsun?
Ah.
Neye?
Ah.
Neye gitmeye çalışıyorsun?
Ayaklandık.
Well, I feel for you. I fell for you, yes I did. I fell for you, yes I did. I
Marin durmadı. Ya gazı var ya da bilmiyoruz, bir derdi var. Arkada ağlıyor. Arabaya doğru gidiyoruz.
Karşıya geçelim herhalde.
Bugünlük bu kadar galiba. İkinci video için bakalım artık bir şeyler düşüneceğiz. Hepinizi öpüyorum.
Sağdan.
Görüşmek üzere.
Hey.
Bye bye de. Bye bye de. Bye bye de babacığım. Hı. Bye bye de. Bye bye de bakalım. <laughs> Bye bye.